Bütün makro hesaplar bu köy kırsalı diye tanıdığımız iki bin on ikideki köylerin ve beldelerin ürettiği tarımsal ürün değerleri üzerinden hesaplanıyor. Her şeyi, bütün hesapları, tarımsal ürün değerleri, istihdam, işçilik, çiftçi sayısı, her şeyi eski yapıya göre, eski idari yapıya göre değerlendiriyoruz ama nüfusu ve bazı verileri yeni yapıya göre değerlendiriyoruz. Yani şöyle bir şey, Ankara'nın Gölbaşı'ndaki herhangi bir köy, herhangi bir köyün üretimi kent üretimi mi oluyor şimdi? Dolayısıyla bizim e, bakış açılarımızı da bir, e, bir yere oturtmamız ve kavramları doğru yere oturtmamız gerekiyor. Kırsal alandaki nüfusun iş gücü, iş gücüne bakmamız gerekiyor. Yani burada on beş ile altmış beş yaş arasındaki iş gücümüz e, toplam yüzde elli iki gibi bir rakama denk geliyor. Oysa Türkiye'de bu rakam yüzde altmış dokuza yakın. Yani zaten bu depreme uğrayan bölgede e, anlaşılabilir haliyle çiftçilikle uğraşan ve tarımsal üretim biçimi üzerinden üretim yapan insanımızın e, yaş aralığındaki e, sorunu da ayrıca değerlendirmemiz gerekiyor. Yani Türkiye'deki yaş aralığında on beş altmış beş yaş arasında çalışabilir nüfus yüzde altmış dokuz iken e, kırsalda bu rakam, yani depremin kırsalındaki bu rakam yüzde elli iki. Yani bizim çok ciddi zaten var olan bir sorunumuz var ve bu sorun üzerinden bu bölgeyi korumakla görevliyiz. Çünkü bu bir milli güvenlik sorunu halinde şu anda. Bu ülkeden yüzde on beş üretim arzını çektiğiniz takdirde bütün ürünlerde en az yüzde on beş, hatta yüzde yüzlere kadar fiyat artışları yaşanacak demektir. King Kanunu.